Evet, test dördün çözümleriyle birlikteyiz. Şimdi ilk sorumuzda apsis ordinatın üç katı olacağından A noktası üç K virgül K olsun. Buradan üç K'nın karesi artı K'nın karesi eşittir bir olacağından buradan dokuz K'nın karesi artı K'nın karesi eşittir on K'nın karesinden bire eşitlersek buradan K'nın karesi eşittir bir bölü ondan K bir bölü kök on olur. Bunu da kök onuna genişletirsek K kök on bölü ona eşit olur. Yani A noktamız üç kök on bölü on virgül kök on bölü onun herhangi türevleri olabilir. Yani şunu kastediyoruz, artılı ve eksilileri olabilir. O halde A şıkkına baktığımız zaman A şıkkı üç kök on bölü on virgül eksi kök on bölü on olacağından kareleri toplamı bire eşittir. Şimdi ikinci soruya baktığımızda eksi kök iki virgül iki virgül kök iki bölü iki noktası için bunların kareleri toplamının gördüğünüz gibi bire eşit olduğunu görüyoruz. O halde kareleri toplam bire eşit olduğu için bu noktamız, yani B şıkkındaki bu noktamız birim çember üzerinde olabilir. Şimdi birim çember tanımımız şuydu. X kare artı y kare eşittir birdi. Ama burada eşittir iki var. O halde biz x kare ve y karenin katsayısını iki seçersek buradan a eksi dört iki eşitlediğimizde a altı ve b artı biri iki eşitlediğimizde b bir oluyor. Yani iki x kare artı iki y kare eşittir iki ifadesinde gördüğünüz gibi x kare artı y kare eşittir bir. Bu da birim çemberi veriyor. İkiler gittiği için. O halde bu ifadenin birim çemberi belirtebilmesi için altı ve bir değerleri olmalı. Doğru yanıt D'dir. Şimdi bu tür sorularda uzunlukları karşılıklarını yerine yazarsak sadeleştirmelerle sonuca gideriz. Gördüğünüz gibi O A'nın O B'ye bölümü kosinüs alfa eşit olduğu için bir bölü O B, çünkü O A bir birimdir, kosinüs alfa eşittir. O halde O B bir bölü kosinüs yani sekanta eşittir. Zaten biz A B'nin de tanjant eşit olduğunu biliyoruz. O halde şu yorumu yapıyoruz buradan. O B ve A B'nin toplamı sekant artı tanjanttır diyoruz. Doğru yanıt E oluyor. Böyle sorularda A B ve O A ile ilgili bu tür soru çeşitlerinde içler dışlar çarpımı yapıp A B bölü O A oranını elde edeceğiz. Çünkü tanjant karşı bölü komşudur. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki A B artı dört O A eşittir üç A B eksi O A'dan. O A'yı sola, iki A B'yi sağa attığımızda beş O A A B'ye eşit oluyor. Yani A B'nin O A'ya oranı beş oluyor. O halde tanjantımız beştir. Doğru yanıt A'dır.
Şimdi altıncı sorumuzda bu formattaki sorulardaysa yine biraz önce dediğimiz gibi uzunlukların karşılıklarını doğru yazmak önemlidir. Burada A B tanjant, C E sinüs, O E ise kosinüstür. Bunları yerine yazdığımızda O B de sekanttır. Gördüğünüz gibi tanjant çarpı sekant bölü bir artı tanjant karenin karesi artı O E de kosinüs de eşit olduğu için kosinüsün karesi oluyor. Devamını şu şekilde yapıyoruz. Tanjant yerine sinüs bölü kosinüs, sekant yerine de bir bölü kosinüsü yazarsak gördüğünüz gibi sinüs bölü kosinüs kare bölü kosinüs kare artı sinüs kare bölü kosinüs kareden kosinüs kare artı sinüs kare yerine de bir yazdığımızda kosinüs kareleri de giderse parantez içi sinüs eşit oluyor. Sağ tarafta zaten kosinüs kare eşit olduğu için gördüğünüz gibi sinüs kare artı kosinüs kareden doğru yanıt bir oluyor. B şıkkı.